Ee, sevgili seyirciler, bir haber programında da sizlerle birlikteyiz. Ara haber, ana haber değil de ara haber. Ya biraz dikkat etsenize, orada görüyorum monitörden yarım var yarım yok ya. E düzeltin ama şunu, biraz ciddiye alın beni ya. Bu tarafım yok. Makyajcı yok, berber yok, kuaförcü yok. Ben tek başıma burada hepsiyle beraber uğraşacağım. Ondan sonra oh ne ala memleket olmuyor ki ama ya. Şu kadar ciddiye almıyorsunuz ki siz beni. Ya moralim de sıfır oluyor. Sonra gel burada ara haber sun. Hadi ana haberde idare ediyorum. Hatalarım da olabilir. Sevgili seyirciler, sizden özür diliyorum. Ana e, ana ana haber olabilir. Ara haberde olabilir. Bu ara haberdi. E, şeyle ilgiliydi. Murat e, e, Murat e, Allah'ım yarabbim. Ya kartonu doğru tut abi. Okuyamıyorum uzaktan. M Kurum yazmışsın oraya. M Kurum. Mahmut Kurum. Muammer Kurum. Mehmet Kurum. Muaf, muaf olmaz zaten. Muaf şey demek. Olmaz. Kim Kurum? Ya, ama M Kurum yazılmaz oraya işte. M ile başlayan bir tane isim var. Bin tane isim var ya. Hangi, hangisini ben burada doğru bulup da ha bunu kastediyor diyeceğim. Allah Allah. H, H Kurum olsa hava kurumu diyeceğim belki. Adam belki Haydar Kurum, ne olacak? Yapma. İşte bunu provasız da yapın. Bunu yayınlamayın bunu. Yok yayınlamayın abi. Böyle şey olur mu ya? Burada ciddi bir iş yapıyorum ben. Bu kanalın sahibisiyim ya. Hiç hükmüm yok. Tamam, tuvaletlere bakıyorum olabilir. O, o ayrı bir şey. O benim titizliğimden kaynaklanıyor. Sevgili seyirciler, e, haberimize devam ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı M Kurum, e, Murat Kurum, Sayın Murat Kurum, e, şeylerle ilgili bu e, cep raporuyla ilgili, cep raporunda benim e, ne suçum olabilir? Ben bir e, çevrecilik ve Şehircilik ve Çevre Bakanıyım. Onun altında imzamı, bunun ne alakası var dedi. Bana göre de hakikaten ne alakası var anlamadım. Adam imzayı atmış bir kere. Şeye de attıydı imzayı bu e, şey affı çıktığında, imar affı. Sonra şeyin de çok savunucusu oldu. Şimdi bahsetmiyor, Kanal, Kanal İstanbul var ya, onunla da ilgili adam çalışıyor. Çalışıyor adam ya. M Kurumu e, oğlum şunu yapsanıza Murat Kurum diye gözüm kayıyor oraya. M, ama M Kurum diye olmaz. Murat Kurum yazacaksa adamın bir ismi var ya. Aa, Sayın seyirciler, çok e, işle uğraşıyorum. O bakımdan bu tip teknik hatalarımız olabiliyor. Ara haberde de oluyor, ana haberde de oluyor. Geçen gün ana haberde ayağım kaşındı mesela. Şu anda gene var o. Niye oluyor anlamıyorum. Çorap yapıyor olabilir. Bu çorap lastikleri. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bir haber bülteninin daha sonuna geldik. Hepinize sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Hoşça kalın. Olur mu? Olur mu ya? Oradan karton tutuyorsun. M kurum. Yapmayın bunu ya. Aa. Tamam tamam geliyorum ya. Geliyorum, büfeye bakmam lazım ya. Yayında mıyız? Yayında mıyız? Hayda. Oğlum siz beni rezil etmek zorunda mısınız ya? Aa, demin yarımdı. Saç baş darmadağın. Şunu yapmayın diyorum ya. Kesin kesin. Allah Allah.
Hey!